otuz yıldır bu kokuyu İzmirliler çekiyor. Gerçekten inanılacak gibi değil buradaki kötü koku ve geçen haftada daha çok kötüydü. Ve çözümü yine ilkel çözümle buluyorlar İzmir Büyükşehir Belediyesi. Kireç döküyorlar. Görmüş olduğunuz gibi her taraf bembeyaz. Ama dediğim gibi bu ilkel bir çözüm. Peki neden yapılmıyor buradaki kesin bir çözüm? Neden neşter vurulmuyor? Onu da konumundan alacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, neden yapılmıyor hocam?
Ee, şimdi maalesef daha biz İzmir Körfezi'ni foseptik olarak kullanıyoruz. Ee, kullanmaya devam ediyoruz. Ki biz e, İzmir olarak çok şanslı bir şehiriz. Çünkü bizim biyolojik arıtmalarımız var, çok iyi çalışıyor. Ama bütün bunlara karşın maalesef ve maalesef hala da arıtma tesislerinden, e, sanayilerden arıtılmadan gelen oldukça fazla miktarda su var ki görüyoruz zaten. Kirliliğin ana nedeni bu sanayiden gelen sular ve belediye bunu e, seyrediyor ve bu tür çözümlere gidiyor. Yani kireç dökmek gibi falan, bu pansuman bile değil. Ben onu da söyleyeyim size, pansuman bile değil. Bunun tek bir çözümü var. Gideceksiniz, bütün fabrikalardan e, kontrol edeceksiniz. Hiçbir şekilde arıtma e, şey e, arıtma ile ilgili, yani arıtılmadan hiçbir suyun e, denize bırakılmasını e, izin vermeyeceksiniz. Ve bizim e, Sayın Başkanımız üç yıl önce şöyle bir şey söz söyledi. üç yıl sonra yüzeceğim diye. üç yıl sonra yüzmeyi bırakın, yanında dolaşamıyoruz artık, yani körfezin yanında da kokudan dolaşılmıyor. Şimdi kireç atılmış, e, biraz kesilir gibi olmuş koku ama hala koku var yani şeyde.
Şimdi çok gene bir keskin bir koku geliyor.
Evet, hala var koku. Yani kireç bu kadar e, kireç atılmasına rağmen, bu kadar çok iş makinelerinin çalışmasına rağmen, yani üstteki o pis şeyi almaları rağmen e, ve dediğim gibi üç yıl sonra değil otuz üç yıl sonra biz bu şeyde şey körfezde yüzemeyiz.
Siz yetkililerle görüşüyorsunuz, Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, onları da sunuyorsunuz. Neden yapılmıyor? Neden bu kadar kötü bir çözüm var?
Şimdi belediyenin raflarında zaten yeteri kadar proje var zaten. Ee, özellikle dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü'nün yaptığı proje, çok fazla proje var. Ee, sanırım okumuyorlar, raflarda bekliyor. Yani bizler e, belki iki bin dörtten beri, iki bin dörtlü yıllardan beri biz defalarca bu konuda uyardık. Ve benim bu hafta gördüğüm son yirmi yılın en kötü körfezini gördüm ben bu hafta. Şu anda kahverengi bir renk var körfez suyunda hı hı. Ve plankton patlamaları görüyorum ben zaten, yani daha doğrusu fotoğraflar çekiliyor zaten, plankton patlamaları görülüyor. Yani günden güne iyileşeceğine maalesef biz günden güne kötüleşiyoruz. Yani
Şimdi yerleşim yerlerini gösteriyoruz. Buradaki yerleşim yeri. Artık şehrin göbeğindeyiz.
burası da zaten merkez artık burası. İzmir'in merkezi burası. Evet. Halkapınar ve çevresidir. Yani bütün binalar burada, bütün gökdelenler burada. Her şey burada yapılıyor. Ama her nedense, yani her nedense artık demeyeyim, yani bunun çözümü de çok basit aslında. Çok da karmaşık bir şey değil. Yani sonuçta e, fabrikadan gelen bütün suyun arıtılarak e, verilmesi. Ama dediğim gibi e, belediye buna hiç dikkat etmiyor, hiç e, göz ardı ediyor ve geldiğimiz sonuçta böyle koku ve çözüm olarak da işte böyle e, kireç diyorlar, geçici.
Maliyet açısından nasıl? Yani biz kaçmaların sebebi, yetkililerin bu işten kaçmaların sebebi, İzmirlileri bu kötü kokuyu otuz yıldır yaşatmaların sebebi neden?
Bilgisizlik. Kesinlikle bilgisizlik. Yani biraz e, bilime, bilime dikkat etseler, yazılan raporlara biraz dikkat etseler, biraz okusalar zaten sorunumuz kalmayacak.
Evet.
Zaten İzmir'in herhangi bir sorunu kalmayacak. Bir de İzmir, şunu hemen e, size söyleyeyim. İzmir e, Türkiye'nin değil dünyanın da en önemli ekonomik potansiyele sahip şehirlerin başında gelir. Ekonomik potansiyele. Hatta şöyle bir laf vardır. İzmir, İstanbul batarsa İzmir kurtarır diye. Hayır, e, Türkiye batarsa İzmir kurtarır. O kadar. Ama ön şartı bunun körfezi temizlemek. Ön şart bu.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Evet, görmüş olduğunuz gibi İzmir'deki artık şehrin göbeğindeyiz. Yerleşim yerleri var. Yan tarafta yerleşim yerleri var ama şehrin göbeği inanılmaz bir koku içerisinde ve yıllardır temizlenmeyen dere yatakları var. Örneğin Meles Çayı'nda işte şu anda ortasındayız. Yine çözüm ilkel Can Okanar. Görmüş olduğunuz gibi kireç dökmekle devam ediyorlar. Bakalım önümüzdeki günlerde bu kokuyu nasıl giderecekler? Yaz artık geliyor İzmir'de. İzmirliler yine bu kötü kokuyu bütün yaz boyunca çekecekler mi? İzleyip göreceğiz. A Haber ekranlarına getireceğiz diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den size bırakalım.